La Cabana Orhangazi'de İznik yolu üzerinde. Doğal ılık su bilmeyenler için gözleme falan da veriliyor. Şöyle güzel e, şeyler var. Kamp yapmaya, çadır kurmaya yerler var. Güzel böyle halılar falan sermişler. Mangalda köfte, kanat falan yapıyorlar. Hazır demlik çay veriyorlar. yetmiş lira giriş ücreti var çadır için. Öbür türlü günlük gelenler için de on lira bir bedel var. Çayı kahvesi var. İstediğiniz kadar demlik, semaver alabiliyorsun gün içinde. Tavsiye edeceğim nedir mesela girmek için suya? Gündüzleri bayağı yoğun oluyor. Hafta içi sakin olur da. Sabahları mesela erkenden kalktığın zaman su çünkü ılık. Sabah kalktığın birlik burada yüzmek bayağı keyifli olacaktır. Tavsiye ederim.